Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Dalgar, Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi işbirliğinde kazı çalışmaları devam eden KREMNA Antik Kenti'nde devam eden çalışmalar hakkında Kazı Başkanı Profesör Doktor Ayça Polat Beks'ten bilgi aldı. Yerinde incelemede bulundu. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Dalgar, Bucak Çamlık Köyü sınırlarında yer alan Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi tarafından kazı çalışmaları devam eden KREMNA Antik Kenti'ni ziyaret etti. Rektör Profesör Doktor Hüseyin Dalgar, Makü Fen Edebiyat Fakültesi Arkeoloji Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ayça Polat Beks başkanlığında yürütülen kazı çalışmaları hakkında bilgi alarak alanda incelemede bulundu. Antik kentin tüm bölümlerini gezen ve kazı çalışmalarının detaylarını öğrenen Rektör Dalgar, arkeoloji turizmi açısından Burdur'a çok önemli kazanımlar sağlayacak kazı çalışmaları hakkında bilgi aldık. Emeği geçen Kazı Başkanı Profesör Doktor Ayça Polat Beks ve tüm ekibine özverili çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum dedi.